Şimdi yine sıcak bir gelişmeyle devam edeceğiz ve İstanbul diyeceğiz. Zira İstanbul merkezli on iki ilde Sarallar Suç Örgütü'ne yönelik soruşturmada bir kez daha düğmeye basıldığını söyleyelim ve bazı ünlü isimlerin de ifadesine başvuruldu. Hemen emniyete dönüyoruz. Her zaman olduğu gibi Büşra Çelik bizimle birlikte. Büşra, şöyle bir baktığımızda o isimlerin ifadelerine başvuruluyor. Ayrıca yüz on dokuz kişinin de gözaltı süresi uzatılıyor. Operasyonu nasıl değerlendirelim?
Evet Nilgün Balkaç, bunlar önemli gelişmelerdi. Geçtiğimiz hafta İstanbul merkezli on iki ilde Sarallar Suç Örgütü'ne yönelik bir operasyon gerçekleştirildi ve yüz on dokuz şüpheli gözaltına alındı. Önce ilk gelişmeden bahsetmek isterim. yüz on dokuz şüpheli hakkında göz, ek gözaltı süresi istendi. Tabii yeni bir gelişme, emniyete organize şube ekipleri tarafından bazı ünlü isimler de çağrıldı. Onlardan bazıları şarkıcı Aylin Coşkun, oyuncu Necati Şaşmaz, Erkan Petekkaya ve Sinan Engin gibi isimler de bu noktaya gelip soruşturmayla ilgili ifade verdi. Bunu da belirtmek isterim. Peki bu soruşturmada yer alan suç unsurları nelerdi? Kasten yaralama, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve nitelikli yağma gibi suç unsurları da bu soruşturma dosyasında bulunuyor. Tabii neden ek gözaltı süresi istendi? Çünkü adreslerde önemli şeyler ele geçirilmişti. Önce şundan bahsedeyim. dokuz yüz bin doların üzerinde suçtan elde edildiği düşünülen paralar ele geçirildi. Bunun yanında çok sayıda dijitale ve evraklara, ellinin üzerinde silah ekipler tarafından ele geçirildi. Tabii dijitallerin incelenmesi henüz tamamlanmadı. İfadeler de henüz bitmedi. Bu yüzden ek gözaltı süresi istendi. Ünlü isimler önemliydi. Mağdur olarak mı çağrıldılar ya da e, farklı detayları nelerdi? Onlar da muhakkak önümüzdeki günlerde elimize ulaşacaktır ünlü isimlerin ifadelerini Nilgün Balkaç. Biz de bu noktadan aktarmaya devam edeceğiz.